Selamünaleyküm arkadaşlar, herkese merhaba, hoş geldiniz. Bugün elimizde bir tane işaretçimiz var. Ne anlama geldiğini anlatacağız sizlere. Bununla beraber büyü ve tılsımla alakalı bilgiler de vereceğiz. Bir baykuşumuz var. Büyü ve tılsım olaylarında aslında işaretçi bizi az çok uyarır diye söylemiştim. Karıştırılan noktalardan bir tanesi tılsımla büyünün karıştırılması olgusunu da daha evvelden anlatmıştım. Tılsım büyüye göre aslında büyü yapılmış olan kişilere ya da sanıldığı kişilerin korumayla alakalı yapılmış olan sihir tarzında bir olgudur. Yani olaydır. Koruma babında saldırıya karşı yapılmış olan bir işlemdir. Büyü de varlığı zaten Kur'an-ı Kerim'de Allah tarafından anlatılmış. Harut ve Marut meleklere de gönderildiği Kabalistik dönem dediğimiz Hz. Musa döneminden bahsediyorum ki Harut, Marut ve Hz. Musa'nın aynı dönemde yaşadığını bildiğimizi, Kur'an-ı Kerim'den ayetlerle öğrendiğimizi yine bundan evvelki videolarda da anlatmıştık. Şimdi arkadaşlar bakın, burada bir işaret sistemi var. Burada bir baykuşumuz var. Eğer mezar odalarında çıkmış olan gerçek örnekler var. Onlarla alakalı şimdi bilgiler vereceğim. Bu baykuş işaretlerinde de her baykuşun bize tılsımı anlatmadığını, anlatsa da tılsımın da çok zararlı olamayacağını, olmayacağını, korkutmak amaçlı yapıldığı ya da kötülüklerin uzak tutmak amaçlı yapıldığını da söylemiştik. Bunlara örneklerimiz var. İsterseniz bir göz atalım. Bakın burada gördüğünüz üzere. Bunlar tılsım için yapılmış. Bizans dönemi, Roma dönemi, Mısır dönemi mezarlara konmuş papaz iğneleri, cin iğneleri gibi yapılmış olan işaretler. Tılsım işaretleri. Yeraltı ruhları olur, hastalık olur. İşte ne bileyim şeytanın kötülükleri veya lejyonlarına karşı yapılmış olan işlemler olarak karşımıza çıkabilir. Bunların birçoğu öldürmez ama bazıları öldürür. Öldürenlerle alakalı ben şimdi anlatımlarım olacak. Gerçek yaşanmış hikayelerle desteklemeye çalışacağız, anlatacağız. Karşımızda bir baykuş işaretimiz var. Gördüğünüz gibi işareti evvela tanımlayalım. Gördünüz, gözleri kıpkırmızı. Şimdi çok dikkat edin. Gözün altında bir tane altın mask var. İki göz var burada. Kırmızı göz, siyah nokta. Burada da bir tane üçgen insan yüzü var. Tabii bu baykuş. Görüldüğü üzere. Baykuşun hemen olduğu yerde bakın alt tarafta şöyle yapalım görün. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bir tane de kaplumbağamız var.
Bu bir işaretçi sistemi ama işaretçi sisteminde buraya tılsım yapıldığını da bize söylüyor. Neden? Baykuş normal formunun dışında gözleri kırmızı olarak yapılmış ve boya kullanılmış arkadaşlar. Renklendirme yapılan işaretçi sistemlerinde dikkat etmemiz gerektiğini daha evvelden söyledim. Ama o dönemlerde yani mezarların %80, %90'ına fakirinden zenginine kadar herkesin korunmak amaçlı yaptırdığı zaten tılsımlar vardı. Zaten büyüler vardı. Tılsım saldırıya karşı koruma amaç güden bir işlemdir. İstanbul Konstantinopolis zamanında o dönemlerde de İstanbul'un kendini koruyan 15-16 tane de kuleleri vardı. Çemberli taş, dikili taş, bunlar tılsım taşlarıydı arkadaşlar. Ve çevresine sıralanmıştı. Şehirleri koruyan tılsım taşları da vardır. Mezarları koruyan tılsım taşları da vardır. Bakın biraz evvel göstermiş olduğum kolyeler var. Şimdi onlarla alakalı bilgiler vereceğim. Geç dönem Roma dönemi, erken dönem Roma dönemi, Hristiyanlık dönemi, eski Mezopotamya dönemlerine kadar giden ve insanların bu büyüden, hastalıktan, kötülükten, ne bileyim şeytanların şerrinden, cinlerin lejyonlarından veya cinlerden korunmak için gibi yapmış oldukları ve mezarlara koymuş oldukları tılsımlar koruma amacı güderler. Büyü çok tehlikelidir. Büyüler de yapılır. Büyüleri nasıl yaparlar? Eğer bir kuyu içerisine girdiğinizde kemik parçaları gördüyseniz ya da bir mezarlık alanı içerisine girdiğinizde hayvan kemikleri, tavuk kemikleri çok fazla görmüşseniz bunlar da büyüyle alakalı olgulardır. Bunların ünlüleri var. Anlatacağım şimdi. Bu arada işaret de çözmeye başlayacağız. Resimler eşliğinde göstereceğim şimdi. Bu işareti de az çok göstereceğiz. Eğer bunlarla karşılaşırsak, hani lanet dediğiniz aslında büyüdür. Büyü de Kur'an-ı Kerim'de Harut ve Marut Hazreti Musa kıssalarında, Hazreti Süleyman kıssalarında anlatıldığı gibi yapılmış olan işlemlerdi. Bunlar tehlikeli. Bunların en ünlüleri kimlerdi? Timur mesela. Timur'un mezarı Stalin tarafından açılmıştı. Madem girdik bunu anlatalım. Sonra işaret çözmeye başlarız arkadaşlar. Stalin tarafından Özbekistan'da Timur'un mezarı açılmıştı. Açıldığında da mezarın üzerinde şu yazıyordu. Yani rivayetlere göre Allah'ın gazabına uğrasın diyenler de vardı İslami kayıtlarda konuşulanlara göre. Ama diğer bir tanımı, başka bir anlatımı da şu. Yazan şuydu, diyordu ki 3 gün içerisinde benim lanetim sizin üzerinize çöksün. Kim benim mezarımı rahatsız ettiyse ve lanetle beraber de milyonlarca insanın kanı aksın gibisinden bir yazı olduğu söyleniyor. Şimdi ikinci gününde, üçüncü gününde de mezar açıldıktan ve rahatsız edildikten sonra da, ki buna geleceğim, aynı örneklerimiz var. Barbarossa Harekatı başladı biliyorsunuz. Almanya Stalin'e savaş açtı. Savaşla beraber de arkadaşlar İkinci Dünya Savaşı da başlamış oldu bu nedenle. Kan gövdeyi götürdü ve 50 milyon insan öldü.
Tabi bu durumun ardından hemen hemen ardından Stalin dini ritüellere göre, İslami ritüellere göre mezarı hemen defnetti. İslami ritüellere göre nakledildi ve yerine kondu. Şimdi bakıldığı zaman hadi Timur olayını geçelim ve bu yaşanmış gerçek bir olay. Tarihi kayıtlara geçmiş, arkeolojik keşiflerde kayıtlara geçmiş bir olgu. Belirlenmiş bir olay yani. Şimdi gelelim Tutankamon'a. Ve Tutankamon'la beraber, Tutankamon biliyorsunuz babası Akhenaton'dan bahsediyoruz. Tek tanrı inancını benimsemiş, 15 yıl kadar hükümdarlık yapmış. Pagan rahiplerinin tapınaklarını kapamış. Amon rahiplerine karşı cephe almış. Yani Amon rahipleri diyordu ki yeryüzünde, gökyüzünde sen varsın. Yani yaratanımız var. Yeryüzünde de seni temsil eden yarı tanrı olan bizler varız diyorlardı. Amon bunu kabul etmedi. Etmedikten, pardon, Akhenaton bunu kabul etmedi. Sonra da kendi yerine gelmiş olan 15 yıl hükümdarlık yaptı. Kendi yerine gelen oğluysa pagan tapınaklarını tekrar açtı. Tutankamon'dan bahsediyoruz. Bu sefer ne oldu? Tutankamon'un mezarına baktığımızda incelemelerde yüzlerce yüzlerce tılsım ve büyü objeleriyle karşılaştık. Bunlardan en önemlisi bir tane bok böceği diye adlandırdığımız bir obje vardı. Mezarı boşaltırken işçilerden bir tanesi bunu çalmıştı. Çalıp götürmüştü yani. Bütün tarihi eserler çıkarıldıktan sonra yanına aldı. Yanına aldıktan sonra ölümler yaşanmaya başladı. Birçok kişiyi kaybetti ve hediye ettiği insanlarda da ölümler yaşanmaya başlayınca en son aldığı o objeyi ki yani o da büyü için yapılırdı. Yani kralın odasına konurdu, firavunun odasına konurdu. Konduktan sonra kalbinin yerine olarak addedilen bir tılsım yapılırdı. Kalple alakalı bir tılsım yapılırdı. Ve onlarca ölüm hadisesiyle karşılaşıldığı için adam korktu ve getirdi, geri verdi. Kazı ekibine ben dedi bunu çaldım ama çok ölümler yaşandı. Bunu alın. Tutankamon'un mezarı açıldıktan sonra yine aynı şekilde finansal destek sağlayan kişi bir böcek ısırması ve akciğer zehirlenmesi, daha doğrusu iltihap yüzünden, enfeksiyon yüzünden hayatını kaybetti. Eşi aynı hastalıktan ötürü finansal devam etti kazılara 5 yıl içerisinde. Aynı hastalıktan kendisi de öldü. Kazı ekibini ziyaret eden Mısır ileri gelenlerinden bir tanesi, içeriği gezip dolaşan ve gezen, araştıran, bakan bir insan, aristokratlardan bir tanesi de öldü. Zaman içerisinde 21 kişi öldü. 21 kişi öldü.
Ülkemizde de Tutankamon geçtik. Ülkemizde de mesela buna benzer birçok yerde böyle mezar üzerinde yazılmış olan lanetlerle karşılaşabiliyoruz. Ne yazıyor tabutun üzerinde? İşte ne bileyim Helenistik döneme ait çıkmış olan İzmit'te çıkan lahitler üzerinde de yazılar yazılı. İşte bizim mezarımızı kim işte rahatsız ederse lanetimiz onu bulsun gibi. Bunlar o dönemlerde olan, var olan ve yapılan büyülerdi. Şimdi büyü ile tılsım arasında çok fark var. Bunu karıştıran arkadaşlara özellikle söylüyorum. Şimdi bakın bunların hepsi tılsım burada. Göstereyim. Bunlar tılsım. Ve karşımıza da çıkıyor bizim. Buyurun. Koruma amaçlı yapılan haçlardır demiştim. Ve tılsım haçlarıdır demiştim. Aynı örneği bizde vardı. Bir yerinde Mikail işte ne bileyim dişi şeytanı işte ne bileyim elindeki asasıyla sıkıştırmıştır, işte yazılar falan yazılır. Bunlar yeraltı ruhları ya da şeytanların ya da cinlerin, ölünün yapacağı seyahatteki o dönemde karşısında zorluk çıkarmaması için yapılmış olan koruma amaçlı tılsımlardır. Bunun defineciler için olan ilgilendiren kısmı nasıl olur? Şöyle olur. Defineciler için de bunların sahiplenme dediğimiz ufak yaratıklar vardır, cinler vardır. Zararsızdırlar. Yalnız seni orada korkuturlar. Ne yaparlar? İşte ne bileyim bir hayvan kılığına girerler. İşte bir ses çıkarırlar. Ya da oradan bir taş atarlar. Ya da su sesi çıkarırlar. Ya da alakasız alakasız böcekler görürsün. Bununla alakalı benim elimde olan, benim yaşamış olduğum görsellerimiz var. Biz göstermiyoruz bazı bir takım şeyleri. Bazen bir bakarsın 4 metreden yengeç çıkar. Hiç alakasız yılan çıkar. Hiç alakasız ki bu kayıtlarda da vardır. Bir çalışma esnasında yine yurt dışında bir kazı yapılıyor. Tümülüs kazısı yapılıyor. Bakıyorlar ki o 45 santimli hiç alakasız yılanlar, kırmızı kırmızı yılanlar çıkmaya başlıyor. Kayıtlara alınıyor. Yani yanındaki 3 kişi ekiple beraber şahit oluyorlar buna. Zehirli yılanlardan bahsediyorum. Çıkıyor. Tılsımlar böyle insanı yanıltacak ama zarar vermeyecek şekillerde olabiliyor. Bakın bununla beraber bu tılsım mesela geç Roma dönemi bu. Geç Roma döneminde yapılmış olan. Bununla beraber biz şunu da anlıyoruz. Yani demek ki sen doğru noktadasın. Mezarın tam girişinin olduğu yerdesin. Burada örneklemeleri var. Ölüm büyüleri olduğu zaman büyüyle tılsımı ayıralım. Büyü olduğu zaman arkadaşlar hep anlatıyorum. Hayvan kemikleri üzerine at kılı sararlar. Örnek veriyorum, keçi kılı sararlar. İçerideki gözyaşı şişelerinin oldukları yerde kedi idrarı koyarlar. Yani farklı farklı, örnek veriyorum, domuz kulağı gibi bu gibi yapılmış olan büyüler içeride gerçekten vardır. Ve bakın inceleyin mesela büyü ayinlerinde yapılmış olan ölüm büyüleriyle alakalı mezar odalarında karşılaşıldığında dikkat edilmesi gerekiyor.
Geçenlerde de anlattım. Mesela bu Karun, Uşak'taki Karun olayını biliyorsunuz. Kanatlı deniz atı broşu hikayesi de vardır. Orada aralarında 3-4 kişilerdi bunlar. Aralarında bir tek etkilenmeyen bir kişi vardı. Diğerleri üçü de kısa süre içerisinde bir tanesinin oğlu öldü. Bir tanesi işte akciğer kanserine yakalandı. Bir tanesi farklı farklı sebeplerden ötürü etkilendi. Yapılıyor. Özellikle Mezopotamya döneminde yapılmış olan tılsımlar ve büyüler. Mesela şu görmüş olduğunuz benim defalarca karşıma çıktı. Sizlere de bunu defalarca anlatma gereği duydum ve gösterdim. Anlattım da özellikle. Mezar girişlerine girdiğiniz zaman tamam korkutmak amaçlı Tepegan döneminde üç başlı kerberos olarak yaparlar ve koyarlar. Bir de büyü tılsım yaparlar oraya. Ölüyü korumak içindir o. Ölüyü ruhlara karşı korumak içindir. Yeraltı dünyasına karşı korumak içindir. Tılsım taşları dediğimiz mezar girişlerine bu şekilde heykelvari, mezopotik dediğimiz, Mezopotamya dediğimiz bölgede özellikle yapılmış olan mezar girişlerine, kapı girişlerine konan böyle taşlar vardır. Hatta bizim bu kasacı kardeşlerimiz açıyorlar, orayı burayı deviriyorlar ya, yuvarlak yuvarlak yerler vardır, içinde böyle objeler. İşte bunlar mezarın olduğu yerdir, kutsama alanı. Ruhlara karşı korumak amacıyla içlerine konan küçük küçük kristalize taşlardan da olabilir, cam eşyalardan da karşımıza çıkabiliyor. Bunlar koruma amaçlı yapılmış olan tılsım taşlarıdır. Yani büyü genelde mezar odalarının içine girildiği zaman, büyü mezar odalarına girildiği zaman genelde diyorum, içeride yapılmış olan, biraz evvel anlatmış olduğum nesnelerle karşılaşıldığı zaman kara büyüyle alakalı zaten şeyler vardır, yazılar vardır arkadaşlar. Bunları gümüş tabletler şeylerin üzerine de yazarlar. Kağıt gibi, parşömen gibi düzleştirilmiştir. Gümüş ya da altın olarak üzerine de işlenebilir. Bunların tılsımları da kara büyüleri de var. Onları ben not almadım. Alıp görselleri vardı aslında. Bakın görüldüğü gibi aynı şekilde madalyon olarak da normal hayatında kişi bunu taşır. Üzerinde o döneme ait figürler vardır, dini figürler vardır. Hayatı boyunca bunu taşır. Öldükten sonra da öldüğü yerin aynı işte öldükten sonra da onu koruması amacıyla mezar odasına konan tılsım madalyonları, tılsım taşları. Bakın bunların örnekleri var. Burada da var. Evet. Bunlar tılsım için, tılsım amaçlı yapılmış olan bronzdan ya da bakırdan yapılmış olan elementlerdir. Devam edelim şöyle. Aynı şekilde biraz evvel anlatmış olduğum o bok böceği olgusu. O Tutankamon'un mezarı açıldığında ve karşılaşıldığında etkileyen ve ölümlere sebebiyet veren. Bu da neden biliyor musunuz? Paganlar, Amon rahipleri kendi dinlerini kabul etmeyen şeye karşı, Firavun'a karşı epey bir sıkıntı yaşamışlardı 10-15 yıl.
O yüzden de Tutankamon da onların eski dinlerine kavuşmalarını sağladı. Sağladığı için de özel bir tören düzenlediler. Onu yücelttiler kendileri. Büyük firavunlar statüsüne getirdiler. Ve en etkili olan büyüleri ve kara büyüleri yaptılar mezarına karşı. Gerçekten de zaman ve süreç içerisinde çok kişi, yani o mezarla alakalı kim çalışmışsa bazılarına bulaşmamış ama niyet, bazen büyüler niyete göre de tutabiliyorlar ve etkilenmişti ve birçok da ölüm yaşanmıştı. Şimdi gelelim işaretçiyi bize ne anlattığıyla alakalı yorum yapalım isterseniz. Evet, burada. Şimdi baykuş işaretimizde tılsımvari bir olgu olabilir. Korkabilirsiniz, korkutabilir. Bakın bunun üzerinde çok fazla işaret sistemi var. Burası önemli kişiye ait yer olduğunu düşünüyorum. Saklama da olabilir demeyeceğim. Saklama değil, yine klasik mezar arkadaşlar maalesef. Eşkıya işaretleri var. Bunları anlatmak istemiyoruz. Biraz bekletiyoruz. Sıkıntılar oluyor eşkıya işaretlerini anlattıktan sonra çünkü. Bakın burada gördüğünüz gibi üçgen olarak yapılmış maskımız var arkadaşlar. Gözünün tam altında. Gagası da burada. Göz de burada. Bu anlatmak istediği girdiğiniz zaman ölünün yüzündeki maskı anlatıyor bize. Altın bir maskla karşılaşılacağını, tılsımvari bir olgunun da olduğunu da söylüyor. Açık açık söyleyeyim. Çünkü tam göbeği, göğsünde de, kuşun tam altında da bir erkekle bir kadının olduğunu düşündüğüm mezarı var. Bakın kuş var burada bir de. Şurada da bir tane de kaplumbağamız var. Görüyor musunuz? Çok değerli bir yer. Çok değerli kişiye ait bir mezar olgusu. Ama tehlikeli ve tuzaklı olabilir. Çünkü onu üzerindeki renklerden ve renklendirmelerden anlıyoruz. Neden nerede diyeceksiniz kuş. Onu da inceden bir çizeyim ve size göstereyim. Yani Osmanlı döneminde Hazreti Yakup'un gözlerini açtığı düşünülen cennetten inen bir gömlek vardır bilirsiniz Hazreti Yusuf Aleyhisselam'la beraber. Osmanlı döneminde o gömleğin işte tılsım gömleği olarak yapıldığı ve tılsım gömleğiyle beraber padişahlara ve şeylere giydirildiği söylenir arkadaşlar. Yani oklardan işte şunlardan bunlardan korunması amacı. Burada da bir tane kaplumbağa var. Burada da bir tane kuşumuz var arkadaşlar. Çok ince yapmışlar. Taş dövme tekniği bu. İnceden. Güzel bir çalışma yapılmış. Hemen burada gözün içi kıpkırmızı. Boya ve renklendirmelerle karşılaştığınız zaman bunlara dikkat edin. Eğer bir yere girmişseniz, Yahudi işaretçi sistemleri varsa, bu Yahudi işaretçi sistemlerinden bir tanesi bazen tamam Estagramom yani altı köşeli yıldızla beş köşeli yıldız Hazreti Davut Aleyhisselam'la Hazreti Süleyman Aleyhisselam'ın kullanmış oldukları köşeli yıldızlardan bahsediyorum. Hazreti Davut'un altı.
Hazreti Süleyman'ın 5. Bunlar da gizli ilimler indirildiği için kendilerine gizli ilimler indirildiği için arkadaşlar, eğer mezar şaftlarında girmişseniz, bu işaret sistemleriyle karşı karşıya gelmişseniz, işte o zaman biraz dikkat etmek gerekiyor. Hazreti Süleyman'dan sonra kendi peygamberleri olarak kabul eder biliyorsunuz şeyler. Kral olarak kabul ederler de şeyleri, Hazreti Süleyman'ı. Ama Hazreti Musa döneminde çok uğraşıldığı için bu gibi olgular ve o zamanın cinlerinden bahsediyorum, şeytanlardan bahsediyorum. Alimlerden ya da meleklerden çalmış oldukları bu ilimleri gökyüzünden çalarak getirir, Yahudi hahamlara verirlerdi. Onlar da kitap haline getirirlerdi. Bu nedenle Yahudi mezarları ya da Yahudi ibareleri gördüğünüzde, işaret sistemleri gördüğünüzde özellikle baktınız bir de 1000, 1500, 2000 yıllık bir tarihe sahipse arkadaşlar, o gibi yerlerde işte gerçekten de çok sert durumlarla karşılaşılabiliyor. Örnekleri de var, anlatımları da var. Ateş olmayan yerde de duman çıkmaz. Renklendirme de bunlarda Hristiyanlık kiliseler içinde konuştum. Bakın gözleri görüyorsunuz. Renklendirme ve baykuş bir aradaysa, renk cümbüşü varsa, altta görüyorsunuz ölüm maskıda yapılmış ve üçgen olarak yapılmışsa işte burada tehlike çanları çalabilir. Dikkatli olun diyebilirim. Bir de bunun hikayesine bakalım. Bakalım yanına ne çıkmış başka. Evet. Bakın burada gölge taşları diyorum ben bunlara. Bunları yan tutup güneşin açısına göre tuttuğunuzda karşı tarafa gölgesi çıkacaktır ve gölgesiyle beraber ne olduğunu anlatacaktır. Bu yine biraz evvelki taşı gördünüz değil mi? Bakın şimdi iyi bakmanızı istiyorum. Çok iyi bakın. <clears throat> Biraz evvel çizdim. Burada bir tane kuş var. Bakın kuşun kuyruğu burada. Yani resmi iyi çekememiş kardeşimiz. Burada bir tane baykuşun tam şurasında bir dövme taş tekniğiyle yapılmış bir kuş var. Zaten burada da baykuş var. Bakın burada ne varmış? Alın buyurun. Arkadaş burayı kazmış aslında. Kazmış bir yerden bunları çıkarmış. Bunlar öyle ulu ortada taşların arasından çıkmaz. Buyurun bakın. Bu kuştur. Biraz evvel baykuşun burasındaydı. Bu da baykuş. Şimdi bunu çevireyim bakalım ne olacak. Görüyorsunuz. Baykuş ve kuş. <clears throat> Şimdi çevirdik. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu adamın sakalları olacak. Bu kafa yapısı olacak. Her zaman klasiktir ve buraya vuracak gölgesi. Zaten buradan da görünüyor kabataslak. Gördüğünüz üzere bakın. Gördüğünüz üzere. Şuradaki ben ifadeyi haricen içe de yapılmış bir ifade var. Onu da görüyorum. Sağlam bir mezar olduğunu düşündüğüm ama tehlikeli bir mezar olgusu olduğunu düşündüğüm ve bunlar da kazılmak suretiyle çıktığına göre çıktığı yerin altına devam edilmesi gerektiğini düşündüğüm ama 2863 sayılı kanunlara göre bu işler yasaktır arkadaşlar. İnşallah dışarıda bulmuşsundur, kazmamışsındır. Çünkü ülkemizde biliyorsunuz yasak bu gibi olgular.
Evet, bu işareti de anlatalım. Madem başladık. <clears throat> Bu işareti de anlatalım. Şimdi burada bir tane kurt var. İsterseniz bu işarete girmeden evvel unuttuğum bir şey var. Onu da anlatayım sizlere. Eski tılsım olgularında arkadaşlar, eski Mezopotamya döneminde resimlere gelmedik çünkü o resimleri tılsımı bitirelim. Bunu da anlatalım, geçelim gitsin. Bakın arkadaşlar, mesela böyle iğneler gördüğünüzde, şunları gördüğünüzde, şunları gördüğünüzde bu cin iğnesi dediğimiz iğnelerle karşılaştığınızda, papaz iğnesi, cin iğnesi dediğimiz bu iğnelerle karşılaştığınızda mezar olgularında bunların içine, bunların üzerine sarılmış olan kıllarla karşılaştığınızda ya da şeyler gördüğünüzde kumaş parçaları görmüşsünüz ve üzerlerinde bir şeyler, renkli kumaş parçaları sarılmış, kemik taneleri, parçaları varsa odaların içerisinde burada ölüm büyüleri, kötü büyü. Yani o dönemde şunu söylerlerdi. Biz Karataş ve Aktaş derdik, hatırlar mısınız? Devamlı da bunu söylüyoruz. Koruma amaçlı yapıldığıyla alakalı bilgiler veriyordunuz ve veriyorduk. Karataş, kara büyü anlamı, ya kara büyü anlamına gelebiliyor. Bazen, bazen diyorum, her zaman değil. Bakın, kara büyü ve ak büyü diye ikiye adlandırdıkları bir oluşum vardı. Kafada, beyinde öyle düşünüyorlardı büyülerle alakalı. Ak taş olarak koruma amaçlı koydukları, kara taş olarak koruma amaçlı koydukları ve büyü yaptıkları durumlar vardı. Karataş her zaman o anlama gelmese de ama yeraltı ruhlarına karşı bir koruma amaçlı yapılmış olan bir işlem, bir büyü olabiliyor. O yüzden diyoruz biz Karataş'la karşılaştığınızda dikkatli olun arkadaşlar. Oralar son nokta olabilir. Ama Karataş'ı oraya koydu da ölüm büyüsü yapacak anlamına gelmez. Karataş'ı açtın, içeriye girdin, altına girdin, işte girdikten sonra ne bileyim mezar odasına girdin. İçeride belki bu göstermiş olduğumuz, şu göstermiş olduğumuz cin iğnesi diye adlandırdığımız iğnelerle, tılsım taşlarıyla karşılaştın. Ayrı bir olgudur. Aktaş'ta ne yaparlardı? Bunlar o dönemlerde büyülere karşı ya da hastalıklara karşı ya da şeytanlara karşı ya da cinlere karşı ya da ne bileyim deprem felaketlerine karşı, akan sulara, sellere karşı yapmış oldukları tılsım olayları vardı. Daha şiddetli büyülere karşı yapmış oldukları da bal mumundan ya da terakotadan taşlar yaparlardı arkadaşlar. Üzerlerine balık yağı dökerlerdi ya da yağdan yapmış oldukları heykelcikler vardı. Üzerine balık yağı dökerler ve ateşte yakarlardı ki korunmak için. 1300'lü yıllarda Asurlar döneminden Hammurabi kanunları 10 ve Asur kanunları 47 gibi bunların kendi belgelerinde işlemiş olan büyüyle ve tılsımla alakalı cezalandırma sistemleri vardı, adalet sistemleri vardı. Onların kendi yaşantılarında bu gibi olgularla çok karşılaşılabiliyordu. Bunu da anlatmış olalım. Şimdi geçelim. İşaretimizi söyleyelim. Neredeydi o?
Bir tane de bu yoğunlukta aradan çıkaralım. O işaret aradan çıksın çünkü. Çok yoğun, çok kalabalık. Evet, bunu da anlatalım hızlı bir şekilde. Burada bir tane kurt kafamız var. Gizli olarak yapılmış işaret sistemlerinden bir tanesi. Bir tane kurt kafamız var. Yukarıya bakıyor. Dikkat edin, şimdi bir şey göstereceğim. Bize yön verecek direkt olarak. Kurdu gördünüz değil mi? Yukarıya bakan bir kurt. Bakın orada bir tane de köpek var arkadaşlar. Bir tane de köpeğimiz var. Görüyor musunuz? Gölgeyi takip edin. Gölge değil, boşluğu takip edin. Kafa yapısından aşağı doğru bir köpek var. Bunu hemen hızlı geçeceğim. Boşlukta köpeğin kafatası aşağı doğru geliyoruz. Bakın buraya doğru geliyoruz. Şurada bir olgu var. Onu da göstereyim size. Evet. Bu tarafa doğru bakan bir insan silüeti yapılmış. İyi bakın. Saç, göz, burun, ağız. Bize yön vermiş direkt olarak. Bununla şimdi başka bir yerde daha karşılaşacağız. Şöyle gelelim. Bakın aynı Neandertaller gibi duruyor. Bakın şurada görüyorsunuz. Burada yine aynı şekilde yukarıya bakan bir tane silüetimiz var. Aynı bu adamla bakın şuradan kafayı yuvarlamış. Şu ağız yapısı farklı. Şu ağız yapısı farklı. Köpek burada aşağı doğru bakıyor. Kurt burada yukarıya bakıyor. Zaten kurdu direkt yapmış. Ama şu boşluğu çizdiğiniz zaman arkadaşlar bu köpek çıkacak. Defalarca karşılaştım bu olgu. Şu tarafa doğru bakıyor, yön veriyor. Güzel bir işaret sistemi. Bu kadar söyleyebilirim. Daha fazlası yok çünkü. Bakayım başka bir şey var mı? Başka var da yok. Yani sol tarafa da yön vermiş. Büyük bir ihtimal oralarda giriş olduğunu söyleyen ve son nokta işaretiyle beraber, giriş işaretiyle beraber zaten yerlerini görsek de söylemiyoruz, söyleyemiyoruz bazen. Sizleri çok seviyoruz. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın.